Teksas, Çelik Bilek, Bilek Güreşi. Portland yolu üzerindeki bir handa alışılmadık bir müsabaka vardı. Bilek güreşi yapıyorlar. Pöh, ikisi de güçsüz anca. Şu bitinceye kadar izin verin, hangisinin kazanacağını merak ediyorum. Karamsar olma dostum, benim karşımda kaybeden ne ilk ne de son kişisin. 10 yıldır hiç kaybetmedim. Önümüzdeki 20 yıl içinde de beni yenebilecek birinin çıkacağını hiç zannetmiyorum. Bunu biliyordum. Bilek güreşinde en güçlü bu adamdır. Daha güçlerini de gördüm. Eğer isteseydim bir dakika bile sürmezdi. Boş ver. Ama çok sinirim bozdu. O iki kişi sana yardım edemez. Neler yapabileceğini görelim bakalım. Yeterince konuştum bence. Artık başlayalım. Ben de övünmelerine bakarak güçlü olduğunu sanmıştım. 1, 2 ve 3 ve bu kadar. Artık gidebilirim. Bir keşiş gibi giyinmişsin ama davranışların öyle değil bakalım. Gerçekten sen kimsin? Ben öğle yemeğimi yerken sen hapse gideceksin. O biraz zor çünkü dişlerinden olacaksın. Bunlar asi, yakalayalım. Çok kötü, yemek yemeyeceğiz. Artık bu pelerine de ihtiyacımız kalmadı. Lütfen haydi. Dövüşmeyi de bilmiyorlar. Sadece konuşuyorlar. Benim işim bitti. Benim de sadece bu çöpü dışarı atacağım. Pencereden kırmızı üniformalı atmak en büyük eğlencemdi. Burada istenmiyoruz, artık gidelim. Bunlar kendilerine gelene kadar uzakta olacağız. Güzel dövüştü. Eğlendik ama ben yine aç kaldım. Sence onlar mı? Eminim şuradaki Demirel lakaplı Henry'nin tarifi uyuyor. Yardım edeyim. Üzerinde elbiseler bizi aldattı. Bunlar Albay Strong'un büyük ödül vaat ettiği asiler olmalı. Büyük ödül? Evet öyle söylemişti. Louis? Hemen gidiyorum. Demirel lakaplı adam ve arkadaşları için iyi sayılmayacak olaylar dizisi başlamıştı. Bu iyi olmadı. O handa Bilek ile buluşmamız gerekiyordu. Şimdi onu nasıl bulacağız? O olmadan idare edeceğiz. Deneyebilirsin ama muhtemelen başaramazsın. Ben Bilek, arkadaşlarım Profesör ve Rodi. Dikkatsiz davrandık. Düşman olsaydık şu anda tavşanlar gibi avlanmıştın. Bizden daha mı akıllısınız yani? Buraya gizli bir göreve geliyoruz ve handa kırmızı üniformalarla kavga ediyorsunuz. Aptallık bu.
Tam bir aptal gibi davrandınız. Şimdi görürsün aptallığı. Lanet al. Gelelim sana. Hey, sakin ol. Şimdi kavganın sırası mı? Sen başlattın bunu. Ben değil. Bekle. Birbirimize kızmak için hiç zaman yok. Sen karışma. Aksi halde sen de payını alırsın. Eğer üçünüzü de avukat koloniye götürmem gerekmeseydi. Dadıya ihtiyacımız yok. Sizi sağ salim götüreceğim. Davamız için kavgayı erteliyoruz. Görevimiz bittiğinde bu konuyu tekrar konuşacağız. Bana uyar. Bu sözü sakın unutma. Emin olabilirsin. 2 gün sonra. Ne kadar yolumuz kaldı? Çok az. Emredildiği gibi bugün Renkli Vadi'deki kampa ulaşabileceğiz. Demirel çok önemli bir insandı. Onu yakalarsak tüm bölgedeki vatanseverleri yakalarız. Yakalamak zorundayız. Eğer yakalamazsak Albay Strong'un gözüne görünmememiz gerekir. İşte kampa geldik. Sonunda geldiniz. Çadıra gelin. İsyancıları yakalamak için bir plan yapalım. Ama asiler varlığımızı öğrenirse yakalamak zor olacaktır. Korkmayın yüzbaşı, ben aptal değilim. Yerli izcilerin herhangi bir gelişmede bana anında rapor verecekler. İzimizi silmek ve tuzak hazırlamak için vaktimiz olacak. Şu dik geçidi görüyor musun? Oraya girmelerine izin vereceğiz. Ve sonra geçidi kapatacağız. Böylece kuşlar kafese girmiş olacak. Ne diyorsunuz? Zekice bir plan. Pek aklıma yatmadı. Yakında İngilizler. Ne görüyorsun? Hiç. Arkamızda hiç kimse yok. Halbuki bizim bölgede olduğumuzu biliyorlar. Çünkü onlar beceriksizdir. Artık hesabımızı kapatabiliriz. Henüz zamanı gelmedi. Daha yeterince güvende değiliz. Sadece korkuyorsun ve bahanelerin ardına sığınıyorsun. Madem bu kadar istiyorsun, haydi. Tamam, bu işi hemen bitirelim. Black'in saldırısı savuşturulur. Sen neden Demirel dediklerini şimdi anladım. Dayanıklısın. Normalde rakiplerim ilk yumrukta nerede olduklarını unuturlar. Daha yeni başladık. Hemen havaya girme. Diğer yumruklarım seni yere yıkacak. Hangi yumruklar? Havayı döversen olmaz. Bu şekilde vurmalısın. Bravo Black. Bin kokarca. Onu uçurdum Black. Vay canına, sen de boş değilsin. Gücünüzü saklayın. Aynı numarayı iki kez yutmam. Sesinizi duydum ve geldim. Bill, bizi nasıl buldun? Hem nöbetçiniz yok hem de gürültünüz çok.
Gözcülerimizin gözleri seni görmemiş demek. Çevrede avcı değil İngiliz var mı diye baktım. Tehlikeli olanlar onlar değil mi? Yukarıda ben olsaydım fark ederdim. Ne yani, gözlerini benimkinden daha mı iyi görüyor? Pekala, şuradaki ağacın üzerinde ne gördüğünü söyle. Peki, 1, 2, 3, tam 7 tane dalı var. Eksik, en küçük dalının bir sinek var ve ayaklarını birbirine sürtüp kaşıyor. Ne? Çok abarttınız profesör. Abartmak kelimesi bile az kalır ha? Abartılı, eğer bunun doğru olmadığını kanıtlarsanız belki. Güldük ve şimdi daha ciddi şeylere geçelim. Renkli vadi geçidinde bir sürü İngiliz gördüm. Birini bekliyor gibiydiler. Kesinlikle bizi o geçitten geçmemiz gerektiğini öğrenmişler demek. Ne olursa olsun oradan geçmek zorundayız. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Geçidin etrafında dolaşırsak yolumuz uzar ve İngilizler atlarıyla bize yetişirler. Yani kurtulmak şansımız yok. Biraz riskli olsa da bir planım var. İşe yararsa onları atlatabiliriz. Şimdi beni dinleyin. Size ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ve profesör arkadaşlarına plan anlatır. Daha sonra geçitte hiç kimse yok gibi. İngilizler taş ve kaya olarak kıyafet değiştirmedilerse öyle görünüyor. Askerler yok ama birkaç yerli izcileri olduğunu duymuştum. Onlar buralarda olabilir. Bu bölgede yerli avcıların dostu değil mi? Evet ama bazı istisnalar olabilir. İşte oyuk taş. Güzel, planımız için gerekli olacak. Şimdi dikkatli olalım. Bu kayaların arkasında pusu için ideal. Durun avcılar, buradalar. Teslim olun, etrafınız sarıldı. Bakalım söylediği doğru mu, gidelim. Onları takip edin. Diğer askerlerden önce oyuk taşa ulaşmalıyız. Aksi halde işimiz bitti demektir. Black, Harry, Rick ve John hızla kayaların arkasına koşarlar. İşte onlar da geliyor. Çabuk kayaların arkasına. İsyancılara ateş edin. Harry ve ben albay ve askerleriyle ilgileneceğiz. Yüzbaşı da bize kalıyor. Burada açıktayız. Geri çekilin. Bunu tahmin etmemiştim. Sadece biraz uzattılar ama eninde sonunda işleri bitecek. Saldırı emri verin ve askerler asiler ölmeden sakın durmasınlar. Lanet olsun, bunun işe yarayacağından şüpheliyim. Kurnazlar solucan gibi sürünerek geliyorlar. Biz de izin vermeyiz. Ateş! İyi nişan alıyorlar. Arkamdan vurdular. Kaçın çabuk, haydi!
Bizi yaklaştırmıyorlar bile. Ama onları kaçırmamalıyız. Diğer tarafta. Şefiniz çok aptal bir adam. Ne? Bu ne cüret? Geceyi beklemek gerekir. Güneş ve ay olmayınca düşman kimseye vuramayacak. Çünkü karanlıkta göremeyecek. Haklısın. Bunu albaya söylemeliyiz. Ama oraya nasıl gideceğiz? Taş gider. Riley, buraya gel. Geldim yüzbaşı. Bu taşı albayın olduğu yere atabilir misin? Kafasına bile atabilirim. At bakalım. Diğer tarafta. Dikkat edin. İyi misin efendim? Sanırım yaşayacağım. Ne oldu bana? Lanet olsun. Neden kafasına attın? Ama siz söylediniz yüzbaşı. Bu yüzbaşı deli. Önce kafasına at diyor, sonra da neden attın diyor. Kabahat sende değil, seni orduya alanda. Ne oldu? Taşa sarılı bir mesaj geldi efendim. Bunun hesabını soracağım. Aslında hiç fena bir fikir değil. Saldırıyı durdurun. Havanın kararmasını bekleyeceğiz. Emredersiniz albay. Daha sonra karanlık çökeli 2 saat oldu efendim. Henüz erken. Hala tetikteler. Bir süre sonra saldırmak için sabahı beklediğimizi düşünerek gevşeyip uyuyacaklardır. Ses yok. Muhtemelen saldırmak için hazırlanıyorlar. Bizimkiler hazır. Önce ben gideceğim. Tehlike yoksa işaret veririm ve siz de gelirsiniz. Tamam. Hoş geldin. Hemen diğerlerine işaret vereceğim. Ve az sonra. Şimdi ikiye ayrılıyoruz. Harry, Rhodey, Profesör ve ben birinci, kalanlar ise ikinci grubu oluşturacak. Artık gidebiliriz. Sessiz olun. Yavaş yaklaşalım. Korkmayın. Bizi görmezler. Onları gafil avlayacağız. İleri. En azından birini canlı yakalayın. Eğer kimse yoksa nasıl yakalayacağız? Ama hiçbir şey anlamıyorum. İmkansız. Nasıl kayboldular? Albay, yüzbaşı, gelebilirsiniz. Onları yakaladınız mı? Onları bulamadık. Nasıl kayboldular? Kuş olup uçmadılar ya. Bunu açıklayamıyorum albayım. Aklımı kaçıracağım. Belki de gizli kanatları vardır ve uçup gittiler. Onları yine de yakalayabiliriz. Bizim atlarımız var. Tamam, gerekeni yapın. Emredersiniz albay. Bu taşlar çok az geçidi kapatamazlar. Elbette öyle ama düşerken bir heyelan oluşturacaklarını düşündüm.
Bill, Rick, John da geçidin diğer tarafında taşları düşürecekler. İngilizlerin çıkması en az 2 gün sürer. Göreceksiniz, iyi düşünülmüş bir plan bu. Bu kadar konuşma yeter. Şimdi biraz da iş yapalım. Haydi hoppa! Çok güzel. Ne yazık ki Rhodey uçuruma fazla yaklaştığını fark etmiştir. Dikkat et! Son anda. Tam Rhodey, seni yakaladım. Bin kunduz, beni terlettiniz. Acele et, tutunduğum yer sağlam olmayabilir. Ayrıca elim yorulmaya başladı. Demirel mi yoruluyor? Yakala Rhodey. Artık güvendesin. İyi misin Rhodey? Sanırım. Şimdi Harry'e yardım. Gerek yok Black. Ben yukarıya çıktım bile. Bu da lakabını hak ettiğini gösterir. Teşekkürler Harry. Rhodey benim için ne kadar önemli olduğunu sana anlatamam. Tamam ama bu rövanşımıza engel olmayacak. Burnunun kırılmasını bu kadar çok istiyorsan seni geri çevirecek değilim. Göreceksiniz bakalım. Harika bir heyelan oldu. En azından bu taraftan uzun süre geçemezler. Bizim taraftan da öyle. İngilizler çıkmaya çalışırken biz yolumuza devam edebiliriz. Bu gürültü ne? Gök gürültüsü olamaz. Yağmur havası yok. Gök gürültüsü değil. O zaman ne? Albayım, albayım. Ne var? Neden bağırıyorsun? Geçidin güney girişi çığ düştü. En az 2 günlük iş var. Biz de kuzeyden çıkarız. Albayım, albayım. Heyelan kuzey girişini kapattı. En az 3 günlük işi var. Neler oluyor? Tam da biz buradayken iki çıkışta kapanıyor ha? Albay çıldırmış gibi görünüyor. Şaşmamalı. Black'i yakalasaydı general olacaktı. Şimdi rütbesini bile kaybedebilir. Haydi iki günlük tarafa gidip taşları kaldıralım. Ne kadar erken başlarsak o kadar erken çıkarız. Bu sırada durun, bir ses duydum. Sana söylemeyi unuttuk. Aşağıda İngilizlerin atları var. Başlarında sadece iki muhafız bekliyor. İyi haber. At sırtında hedefe daha çabuk ulaşırız. Bill ve ben bunlarla ilgileneceğiz. Siz burada bekleyin. Sence neler oluyor? Büyük ihtimalle isyancıları yakalamışlardır. Ama o gürültüler ne olabilir? Boşuna kafa yormayalım. Döndüklerinde anlarız. Mantıklı. Ne? Haydutlar. Biz haydut değiliz.
Biz seçtik. Siz de kendinize birer at seçin. Siz en iyilerini almışsınız zaten. Bu fena görünmüyor Can. Binmeme yardım eder misin? Haydi profesör. Hop, işte atın üstündesiniz. Hey, ama at nerede? John, bunu kasten mi yaptın? Özür dilerim profesör. Tekrar deneyelim. Gitmeden önce atları dağıtalım. Kırmızı üniformalar biraz yürüsünler. Albay Strong asla bizi yakalayamaz artık. Huzur içinde yolculuğumuza devam edebiliriz. Ben sizinle gelmeyeceğim Black. Sizinle karşılaşmadan önceki yoluna devam etmeliyim. Sen olmasaydın kim bilir şu anda nerede olurduk. Teşekkür ederim Bill. Eminim askerleri atlatmanın bir yolunu bulurdun Black. Bol şanslar. Gördüğüm kadarıyla binmişiz profesör. Hazır mısınız? Çok komik. Ben gençken Viyana'da en iyi jokeylerden biriydim. Gidelim. Hala aşmamız gereken uzun bir yol var önümüzde. Ertesi gün öğleden sonra kahramanlarımız hala eğerlerinin üzerindeydi. Ah of! Dinlenmek için ne zaman duracağız? Artık eğeri bile hissetmez oldum. Birkaç dakika sonra profesör, şu tepenin arkasında bir han var. Orada mola vereceğiz. O zaman biraz hızlanalım. İşte burada. Ne güzel görünüyor. Az sonra hana varırlar. Hancı, umarım buranın yemekleri güzel ve boldur. Elbette. Tabii ödemeniz şartıyla. Bu nasıl bir söz? Çelik Bilek, Demirel Harry ve Profesör Octilius ile konuştuğunuzun farkında mısın sen? İlk iki ismi duydum ama üçüncüsü bana yabancı. Ne? Benim adımı duymadım, duymayan var mı? Bence siparişi verelim profesör. Haklısın Bilek. Açken ünümü tartışmak saçma geliyor. Oldukça acıkmış gibisiniz. Kırmızı üniformalarla uğraşırken yemek yiyecek zamanımız kalmadı. Daha sonra yemek harikaydı. Şimdi bir tatlı olsa. Hala midemizde yer var mı? İşte tatlı da geliyor. Hanımefendi, size şunu söylemeliyim. Evet bayım. Bu getirdiğiniz tatlı asla sizin kadar tatlı olamaz. Öyle mi? Karıma mı asılıyorsun sen? Üzgünüm, bir karışıklık oldu. Ben sadece yemeklere olan hayranlığımı söylemek istemiştim. Ah. O halde çeneni kapat ve otur. Ama gözüm üzerinde unutma. Hoşuma gitmeyen bir hareket veya söz. İmdat! Yardım edin! Kızın başı dertte. Yardıma ihtiyacı var. Ama nasıl? İmdat! Nehre düşecek.
Tekne nehir kıyısında. Çabuk kürekleri getir. Peki. Gidebiliriz. Dikkat et. Ne oldu? Daha ne olsun? Kürekle kafasına vurdum. Bin kokarca görmemiştim. Ver şunu sakar. Kızı kurtaracağım derken adamlığı öldüreceksin. Bırak. Black onu kurtaracak. Muhtemelen bize ihtiyacı olmayacak. Orada kayboldu. Uzaklaşmadan onu yakalamalıyım. Suya düştüğünde bayılmış olmalı. Neyse ki yaşıyor. Durumu kötü mü? Sadece bayılmış. Kendine geliyor. Ah! Ne oldu? Neredeyim? Atının kontrolünü kaybettin ve suya düştünüz. İyi misiniz? İyiyim. Hayatımı kurtardınız. Sizi ben değil Black kurtardı. Bunun sözünü etmeyelim. Teşekkür ederim. Amcamla avlanırken atım bir yılan gördü ve ürktü. Gerisini biliyorsunuz. Amcanız nerede? Atın eve koştuğunu düşündüysen o da eve gitmiş olmalı. Ama ben nasıl döneceğim? Tabii ki biz götüreceğiz. Bizler centilmen insanlarız. Öyle olduğunuzu anlamıştım. Evim uzak değil. Sizinle gelebilir miyim? Elbette. Atıma binin. Çok güçlüsünüz. Sizin yanınızda güvende hissediyorum. Artık tehlikede değilsiniz. Amcam olanları duyunca yemek yemenizde ve kalmanızda ısrar edecektir. Çok kalabalığız. Yeterince odanız var mı? Tepenin arkasına gidince kendiniz de göreceksiniz ki evimiz oldukça büyüktür. Ev dediğiniz bu muydu? Rüya mı görüyorum acaba? Alışılmadık bir eviniz var. Amcam zengindir ve kaleleri sever. Oldukça büyük bir kale bu. Tamamen orijinal İskoçya'da benzerlerini görmüştüm. Patron, yeğeniniz Alice geri döndü. Alice, ben de seni aramaya çıkıyordum. Eve dönmediğini görünce çok korktum. Atımla nehre düştüm. Bu baylar sayesinde hayattayım. Size sonsuza kadar minnettarım. Alice tek akrabam. Sizin için ne yapabilirim? Uzun süredir yolda olduklarından geceyi burada geçirmelerini önerdim. Elbette ama önce birlikte yemek yiyeceğiz. Hemen adamlarıma emir veriyorum. Bence hiç uğraşmayın. Biz hemen. Ama kalmazsak çok üzülecekler Black. Gerçekten öyle. Ama handa yemiştik zaten. Ne çabuk acıktınız. Ben acıkmadan da yiyebilirim Black. Sonra. Burası harika. Aslan yürekli Richard zamanında yaşıyor gibiyim. Amcam yemeğin ortasında nereye gidiyor? Muhtemelen odalarımızın hazır olup olmadığını kontrol edecek. Endişeli gibisiniz. Sanırım şoku hala atlatamadım.
Gözetlendiklerinin farkında değillerdir. Onlar olduğuna emin misin? Üçü zaten handaydı. Black'i ise herkes tanıyor. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Borçlarını ödemek istiyorsan itiraz etmeyeceksin. Şimdi onlar şüphelenmeden geri dön ve yemeğini bitir. Odanız hazır ve sizin gidecek daha çok yolunuz var. İyi geceler. Gregory, misafirlerimiz odalarını göster lütfen. Emredersiniz efendim. Sizin odanızda bu Bay Black. İyi geceler. İyice dinlenin. Bu senin için de geçerli Black. Alice, burası da ne işin var? Gelmek zorundaydım. Büyük tehlikedesiniz. Atım ürkmemişti. Göle düşmem tamamen bir numaraydı. Fox adındaki bir haydut sizi ve Bay Harry'i öldürmek ve askerlere teslim ederek ödül almak istiyor. Ne yazık ki amcam borcu yüzünden istemese de dediklerini yapmak zorunda kaldı. Açılmıyor. Kapıyı kilitlemişler. Siz şimdi gizlenin. Ama sizi öldürmeye gelecekler. Nasıl böyle sakin durabiliyorsunuz? Merak etmeyin. Geldiklerinde hazır olacağım. Yaklaş bakalım. Uyuyor ve uyanamayacak. Beni öldürmek o kadar kolay değil ahbap. Harry, iyi misin? Ben iyiyim de bu adam kim? Black durumu anlatır. Gidip bunu ödetelim. Aramaya başlayalım. Ne yaptı acaba tilki? Amcanın dışında 4 kişi var. Merak etme, onlar profesyonel. Harry, şu avizeyi gördün mü? Gördüm. Anladım. Haydi. Dikkat! Bunlar boş çuval. Hayal kırıklığına uğradım. Sizi geberteceğim. Biliyorum, ben de suçluyum ama belki başta söyleseydin ama o sopa ile kendini affettirdin dostum. Önce borcumla sonra da beni yeğenimi öldürmekle tehdit ettiler. Bu adamla bodruma kilitleyelim ve uyumaya devam edelim. Arkadaşlarınız, onlar için tehlike yok. Bırakalım da uyumaya devam etsinler. Ne kadar sessiz bir geceydi. Ne kadar huzurlu bir yer. Sessiz değil mi? Ayrılma zamanı. Misafirperverliğiniz için teşekkür ederim. İyi yolculuklar. Vedalaşmıyoruz belki yine. Belki hoşça kalın Alice.
2 gün sonra. Colin'in bizi White Village'da beklediğini mi söylemiştin? Nerede o köy? Şurada, çobana soralım. White Village ne tarafta acaba? Şu yönde. Devam edin. Yarım saat kadar sonra varırsınız. Rövanşımızı unutmadın değil mi? Hayır, tehlike kalmadığına göre burada halledebiliriz. Hey, durun. Aslında bu dövüş hiç hoşuma gitmiyor. Hanginiz kazanırsa kazansın, her iki durumda da kaybeden ben olacağım. İkinizi de seviyorum. Hanginiz kaybederse kaybetsin, ben de kaybetmiş olacağım. Sanırım dövüşü unutmak zorundasınız. Haklısın. Haydi Colin'i daha fazla merakta bırakmayalım. Bu hikayenin sonu.